Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Bugün fırsat bulabildik video çekmeye. Bugün Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dergahındayız. Buraları sizlere izletmek, göstermek istedik. Biraz sonra birkaç günlük gezimizin aşamalarını fırsat bulursak oturduğumuz yerde anlatacağız. Ama öncelikle müze ziyaretinde sizlere buraları gezdirmek istedik. Evet.
<laughs> Merhabalar herkese. Geldik Hacı Bektaş Veli türbesini ziyaretimize. Bakalım dualarımızı edelim. Gezelim, hep birlikte görelim. Oğlum su istedi, oğlum su oluyor. Gel aşkım. Gel aslanım. Sen içecek misin aşkım? İç anneciğim.
Uğurcan'ın su istedi Aslanlı Çeşme'de. Ona götüreceğiz. <laughs>
Uğurcan özellikle istedi. Aslanlı Çeşme'den su istedi. Dikkat et bebeğim.
Yine iyi yani, kalabalık.
Burası aşevi.
Evet, burası aşevi.
Bunlar niye kapalı ki bugün? Hadi.
Çünkü şeyler yasak ya.
Hı? Evet. Evet. Eller öpülmek için. Buralar sağlı sollu post.
Evet, şimdi bir bakın size söylemiştim ya, bir bakım bir nota felsefesi diye. Burada Babam Sultan'ın bir resmi veriyormuş ve son döneme geliyor. İntikamını demiştim ya, sonradan sistematik bir şekilde bu inanç sistemini geliştiren kişi, türbesini göreceğiz diye. Pamuk Sultan'ın burada giydiği kıyafetler de artık önemli. Örneğin beline bir tane kemer takıyor. Neden? Yemek yerlerken yani kemer normalde hep düğümlü veyahut da sıkılı durumda. Yemek yerken de onu gevşetmiyorlar ki fazla yemek yemesinler. Doyabileceği kadar yesin. Çünkü devamı fiziki olarak bir dünyevi zevke giriyor. Sen doyacak kadar, yaşamını idame ettirecek kadar ye. Sonrasında yemekten aldığın zevki bir kenara at. O senin inancını, o senin ibadetini etkiliyor. Dünyevi zevkleri mümkün olduğunca sıfıra indiriyoruz. Aynı zamanda kulağında da bir küpe var. Şimdi eski dönemlerde dergaha kabul edilen insanların kulaklarına bir küpe takılırmış. Ama oldu da siz dergaha uygun şekilde davranmadınız. Utanılacak hareketler yaptınız. Dergaha dediğim gibi hani buradan gönderilmeniz gerekiyor. Küpeyi söker alırlarmış kulağınızdan ve kulak memeniz yırtık halde kalırmış. Hani şimdi biz diyoruz ya, eski kulağı kesiklerden kim kaldı? Yani işte yaramaz olan kimseler, dergahtan bile kovulan kimseler, doğru yoldan sapan kimseler. İşte o küpede onu temsil ediyor. Bu insanların hala doğru yolda olduğunu, Allah yolunda olduğunu temsili. Burada da bir Hacı Bektaş portresi Hacı Bektaş'ın farkındaysanız eteğinde bir aslan var, dişi bir aslan. Kucağında da bir küçük ceylan var. Şimdi normalde baktığınızda aslanın o ceylana ham yapması lazım. Ama Bektaş'ın eteğine geldiğinde ikisi de güçsüz güçsüzlüğünü unutuyor, güçlü de kendi gücünün farkında olmuyor. Ve dolayısıyla da iki zıt kutup aslına baktığınızda aynı potada Bektaşi dergahında erimiş oluyor. Hani dedim ya, burası bir nevi o bütün babaların, dedelerin toplandığı meydan, meydan evi diye geçiyor zaten. Ve hani otobüste söylemiştim ya, her bölümün bir babası var diye. Bakın mesela okuyoruz, türbedar postu, efendim kilerci postu, yok kahveci postu gibi. Burada her şeyin, her görevin bir babası var ve onların da burada oturdukları mekanlar belli. Türbecininkine kilerci, kilercinin koltuğuna başkası oturamıyor. Hepsinin postları ayrı. Burada onlar sergileniyor. Yan taraftaki odadan girerseniz de onu serbest zamana bırakıyorum. Şimdi girmeyelim, direkt çıkıp 3. avluya gidip göstereceğim. Serbest zamanda orası bir müze, gezebilirsiniz. İşte efendim kullanılan çeşitli işte müzik aletleridir, işte bu kemerler gibi kemerlerdir, kıyafetlerdir vesaire. O tarz eşyaları bulabileceğiniz, görebileceğiniz bir müze orası. İsterseniz şöyle buyurun bir de 3. avluya geçelim.
Evet sevgili arkadaşlar, burası Hacı Bektaş Veli Dergahı'nın cemevi. Cem törenlerinin, ibadetlerinin yapıldığı yer. Biraz önce bir grup turist rehberinin yapmış olduğu açıklamaları dinlemek için kısaca çektik. Onun da bahsettiği gibi burası 12 hizmetin yürütüldüğü cemevi. Burada 12 hizmeti yürüten dedelerin, babaların postları mevcut. Hepsinin ayrı bir postu var.
Devam edelim mi hayatım?
Buradan evet geçin aşağı.
Sen geç bize.
Peki. Buradan tabii ki
Meydancı Baba odası burası.
evet.
Kapıların alçak olmasının sebebi burada bir esasında saygı, eğilme, niyaz anlamına geliyor.
Niyaz.
Burada yine dede babaların,
Dergahın son derviş ve babaları 1925.
burada beratları tabii ki.
Evet, vesikalar.
Burada da yine Hacı Bektaş Veli Dergahı'nda babaların, dedelerin ve görevli 12 hizmeti yürüten kişilerin giymiş oldukları giysi ve eşyaların birer, belki birebir aynısı, belki daha sonradan bulunan ve buraya müze olarak saklanan eşyaları.
Giysi ve eşyaları.
Hacı Bektaş taşı.
Evet. Dergaha bağlılığını gösteren 12 imamlara tabii.
Simge.
12 köşeli çünkü o taş. Ne aşkım? Nefir.
Bu şu, o şu aşkım bak.
Evet.
Biliyor musun? İşte bu Kıvırcık Ali'nin bir türküsünde de geçen tutuştu gönül çerağım dediği çerağ. Nur ateşi anlamına gelmekte. Şöyle yazıyı da okunabilecek şekilde alayım. Durdurup okuyabilirsiniz.
Evet, cem sırasında.
Bunlar işte cem törenlerinde kullanılan avadanlıklar. <clears throat> Evet. İşte cem töreninde 12 hizmeti Yürütüldüğünü söylemiştik. 12 hizmeti yürüten o 12 görevli isimleri de görevleri de burada yazmakta.
Dede, rehber, zakir, gözcü, çeracı, peyk, niyazcı, pervane, iznikçi, ferbaş, ferraş, sakkacı, kapıcı.
Evet.
Evet.
Hepsinin ayrı bir hizmeti, görevi var. Burada da yine cem töreni hakkında bilgiler kısaca verilmiş. Şöyle yine durdurup okumak amaçlı bekletiyorum. Burada da yine cem törenlerinde kullanılan şimdiki bağlama, yani o zamanki bağlamalar, müzik aletleri tabii şimdikilerinden hiç benzemiyor ama gördüğünüz üzere o dönemlerde bile bu çalgılar ritim amaçlı kullanılmış. Evet, buradan mutfağa geçiyoruz yine. Burada da Cem'de adaklar, adanan adakların, kurbanların pişirildiği, paylaştırıldığı ve ikram edildiği yer. Ve burada o zamanki kullanılan işte mutfak malzemeleri bu şekilde. Şimdi dışarıya çık. Evet, buradan yine devam ediyoruz. Tabii ki bu müzeyi inşa edenler Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir saygı köşesi olarak buraya güzel bir anıt şeklinde 10 Ağustos 2009 tarihinde koymuşlar. Çok da güzel olmuş. Evet, gezintiye devam ediyoruz. Buradan diğer odalara açılan bir avlumuz var. Şimdi şöyle kısaca şöyle bir etrafı. Tabii daha önce buraya gelip ziyaret edenler biliyorlardır ama bilmeyenler için bu şekilde hiç bilmiyormuş gibi yaparak bilgiler vermeye çalışıyoruz. Evet, şimdi Pir evindeyiz. Şurada Pir evi ile ilgili bilgiler mevcut.
Yani dışarıda da çilehane var, burada da var. Bu aklımda olduğu için ben bunu karıştırdım.
Evet, Çilehane denilen yer
40 gün 40 gece burada kaldığı bilinmektedir. Hacı Bektaşi Veli'nin diyor çilehane diyor.
yani nefsini körlemek için burada Çilehane tek başına kendini uhrevi bu dergahta yetişmiş Hacı Bektaş Veli'nin el alınmış erenlerin, pirlerin burada türbeleri mevcut. Evet, şu 40 budak şamdanı bunun ayrı bir hem Alevi Bektaşi hem de diğer dini ve mezheplerde anlamı, simgesel anlamı çok yüksek. Burada yine ziyarete gelenler. Burası Hacı Bektaş Veli'nin türbesi. Yine müzenin diğer bir salonuna geçiyoruz. Evet.
Çok anlamlı bir tablo, insanın cemali tablosu. Yine burada insanı kamil tablosu olarak o zamanki hat levhaları. Yine o zamandan günümüze intikal edilen, bulunabilen, dergahta kullanılan eşyaların muhafaza altına alınmış hali. Evet. Buradan da Güveç Abdal Türbesi giriş yapılıyor.
Muratçım şu yazıyı da alırsan çok mutlu olurum.
Tabii ki hayatım şöyle. Biz de tavaf manasında sağ taraftan gidiyoruz. Güveç Abdal'ın bir sözü şöyle okunsun diye şöyle gölgelik yapayım. Evet, çok güzel bir söz.
Hacı Bektaş'ın türbesi değil mi? Gerçek mi acaba aşkım? Yani gerçekten Hacı Bektaş burada mı yatıyor?
Arkadaşlar ziyareti gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuz biraz uzun olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel güller ve çiçeklerle bezenilmiş burası. Burada yine Pir Erenlerin mezarları ziyaret kapsamında. Evet. Burası da Balım Sultan'ın türbesi. Yine Balım Sultan hakkında verilen bilgiyi şöyle sizlere sunuyorum. Evet, yine Balım Sultan'ın dergahının önünde yaklaşık 700 yıllık olduğu söylenen ve halen
Yarısı.
yarısı canlı olan, dut veren bir dut ağacı.
Evet.
O da yine koruma altına alınmış. Biliyor musun içeriye?
Girelim.
Burası Balım Sultan'ın dergahı. Biraz önceki bilgilerden de göreceğiniz üzere bu dergaha büyük katkılar sağlamış, büyük hizmetler etmiş bir dede babadır kendisi.
3.
Evet arkadaşlar, bugün 19 Haziran 2021. Bu videonun sonunda yine bir küçük bir neden geldik buraya açıklamasını yaparak, çünkü bayağı uzadı. Kapatalım isterseniz bu videoyu. Devam olan yerleri yeni bir videoyla tekrar sizlerle paylaşırız.
Evet, aynen. Kesinlikle.
Biz İstanbul'dan Niğde'ye bir iş gezisi için çıktık. İşimizi Cuma günü hallettik. Tabii bu arada Tuz Gölü'ne de uğradık.
Evet, Tuz Gölü'ne gittik.
Oradan Niğde'de işimizi hallettikten sonra akşam Avanos'a geçtik. Niğde Kalesi'ne çıktık. Orada Hacı Bektaş Veli'ye gelmeye niyetlendik. Daha sonra bir arkadaşımızla telefonla görüşerek iptal etme kararı aldığımızda arabamızın aynası düştü önümüze ve kırıldı.
Evet, yani hiçbir şey yokken ortada yani.
Hiçbir şey yokken yani hiçbir şey, aniden önümüze bir anda sapasağlam İstanbul'dan buraya kadar gelen hiç ayna aniden sinek bile değmeden parçalandı. Biz de özümüzü ikilemedik ve bugün sabahın erken saatlerinde geldik. 6.30'da kalktık Avanos'tan. Dün gece Avanos'ta kaldık dostlarımızla. Geldik burada Hacı Bektaşi Veli Türbesi'nde ziyaret bölümünü yaptık.
Ziyaretimizi yaptık.
Kısaca sizlerle de paylaşmak istedik, gösterdik. Devamı gezeceğimiz Çilehane ve diğer yerlerde de yine yeni bir video hazırlayacağız. Bu fazla uzadı. Sizleri seviyoruz. Bizlerle kalın. Evet aşkım, sen de bu kadarcık mı?
Tekrar görüşmek üzere. Bu kadarcık.
Bir şeyler de sen söyleseydin.
<laughs> Devamı gelecek nasıl olsa.
<laughs> Devamı gelecek. Görüşmek üzere.
Bize eşlik ettiğiniz için biz de size teşekkür ederiz.
Evet.